Artık rahatsız olmaya mı başladın? Bir şeylerin ters gittiğini mi düşünüyorsun? Peki, bu durumu değiştirmek için ne yapıyorsun? Sadece şikayet etmekle mi yetiniyorsun? Önce kendine şu soruyu sormalısın. Ben insanlığa nasıl fayda sağlayabilirim? Hangi alanda gerçekten iyiyim? Sadece konuşmakla kalmak bir seçenek değil. Harekete geçmek, bir plan yapmak ve bu planı adım adım uygulamak gerekiyor. Kendi potansiyelini keşfetmek ve bunu hayata geçirmek için çaba sarf ediyor musun? Unutma, başarı tesadüf değildir. Disiplinli bir planın ve sürekli çabanın ürünüdür. Şikayet etmek seni bir adım ileriye götürmez. Ancak kararlı bir eylem zihniyeti seni hedefine ulaştırır. Unutma, sadece düşünerek ya da hayatına lanet okuyarak hiçbir şey başaramazsın.